Uzun bacaklarıyla sazlıklar arasında dolaşan leylek, beyaz tüylerini güneşin canlı ışınları altında parlatıyormuş. Berrak suları gözlüyor, en derinlerde olup biteni izlemeye olanak veren duru suda oynaşan balıklara bakıyormuş. Balık çokmuş ama bizim leyleğin karnı aç değilmiş. Kocaman yağlı bir sazan balığı geçmiş iki ayağının arasından. Balık dönmüş, leyleğin parmakları üstünde biraz dinlenmiş ve sonra yoluna devam etmiş. Yok yok, bu balık çok yağlı, yeteri kadar da genç görünmüyor, ben daha güzellerine layığım demiş leylek. Biraz sonra küçük bir turna balığı görmüş sazlıkların dibinde. Balık başını sazların arasından dışarı doğru çıkarıyor, sonra tekrar saklandığı yere geri çekiliyormuş. Leyleğin uzun gagasıyla bu balığı yakalaması onun için çocuk oyuncağı kadar basitmiş. Fakat leylek turna balığını da beğenmemiş. Bu da çok kart galiba. Kendisine bu kadar ustalıkla saklanacak yerler buluyorsa çok deneyimli demektir. Deneyim dediğimiz şeyse ancak yaşadıklarımızla artar. Çok deneyimi olan yaşlıdır. Yaşlı balıksa yenmeyecek kadar karttır. Ben daha lezzetli bir yemek bulmalıyım kendime. Böylece leylek akşama kadar dolaşıp durmuş. Her gördüğü balıkta bir kusur bulmaktan da geri kalmamış. Akşama doğru leyleğin karnı artık zil çalmaya başlamış. Ama aksilik bu ya, balıklar da görünmez olmuşlar. Akşam karanlığı çöktükçe balıklar derin sulara çekiliyormuş. Leylek giderek artan açlığını dindirmek için balık arıyor, sabahtan beri gördüğü balıklar aklına geldikçe midesi gurulduyor ama bir türlü balık bulamıyormuş. Sonunda bir yaprağın üstünde ufacık bir sülük görmüş. Başka zaman yüzüne bile bakmayacağı sülüğü gördüğüne o kadar çok sevinmiş ki dünyanın en lezzetli yemeğiyle karşılaşmış gibi iştahla onu midesine indirmiş. E, dünyanın en usta aşçısı açlıktır diye boşuna dememişler. Aç olan bulduğu her şeyi ziyafete konmuş gibi yer.